Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Ee, inşallah iyisinizdir hepiniz. Koç burçları ile başlıyoruz. Koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Ee, şu günlerde e, oldukça böyle hırslısınız. Yani e, bu bir ilişki olabilir, iş hayatı olabilir. Sanki böyle e, işte terk edildiyseniz ya da aldatıldıysanız hırslısınız. E, ilişkiye karşı veya işte iş hayatınızla ilgili de olabilir. Belki hani birileri işte sen yapamazsın, sen edemezsin, bak işleri beceremiyorsun ya da işte ne bileyim eleştiriyor olabilir. İşte şu şu kadar kazanıyorsun, daha çabalamalısın falan diyor olabilir. Yani bir hırs içerisinde olduğunuz e, olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle e, bunu e, tepkisel olarak gösteriyorsunuz ama görürsünüz ben şunu şunu yapacağım ya da ben başaracağım falan demiyorsunuz. Ama tepki olarak e, o kişilere karşı biraz böyle mesafeli duracaksınız ya da böyle e, bu durumda sanki şey yapıyorsunuz, böyle uzaklaşıyorsunuz insanlardan. E, haklısınız aslında, böyle eleştirilmek kötü yani köstek olmak olacaksan niye yanımdasın, değil mi? Ya da işte aldatılma durumu da olabilir. İşte e, ne bileyim biraz gözü yüksekte olan bir partneriniz varsa ikide bir hani sen işte e, işinizle ilgili eleştirebilir, paranızla ilgili eleştirebilir. Yani biraz onur kırıcı şeyler varmış gibi. Bunun dışında e, böyle çok farklı bekar olanlar çok farklı kültürden biriyle tanışabilir veya işte ne bileyim farklı kültürden bir yere bir seyahat, bir gezi ya da işte ne bileyim bir eğitim için de olabilir. Böyle bir böyle bir yerde bulunabilir ve burada sanki böyle yeni bir tanışma var. Farklı kültürden biriyle bir tanışma olabilir. Bunu söyleyebilirim. Hayatınızda böyle çok şey gördüm sizi. Niye böyle hani normalde o koçlar böyle enerjiktir, enerjileri çok güzeldir, masum yani çocuksu insanlardır ama şey var sanki böyle hmm, dünya yıkılmış böyle altında kalmış gibisiniz. Yani bu şey olabilir. Çok fazla sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Çok fazla düşünüyor olabilirsiniz ya da işinizle ilgili de çok çalışıyor olabilirsiniz. Böyle başkalarının işlerini de üstleniyor olabilirsiniz. Birkaç işi belki de yapıyorsunuzdur. E, bu da olabilir. Zaten diyorum ya bir, bir hırs e, gelmiş size. Yani böyle bir e, insanların söylediklerine karşı bir hırs ya da işte yaptıklarına karşı bir hırs.
Sorumluluk da çok fazla üzerinizde. Neyle ilgili bu bilmiyorum ama sanki böyle sırtlanmışsınız bir yükü ilerliyorsunuz, zorlanıyorsunuz da açıkçası. E, bazı parasal anlamda sıkışıklıklarınız olabilir, ödemeler, borçlarla ilgili olabilir. Bir de beklediğiniz bu ne bileyim e, gelecek olan bir para var ama bu size bir türlü gelemiyor gibi. Yani bu bir tazminat olabilir, bu bir nafaka işte neyse ya da işte ne bileyim miras konuları olabilir. Sanki böyle uğraşmışsınız ama ya da işte bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. İşte oldu olacak, oldu olacak derken böyle o kadar uzamış bir durum var ki burada. Parayla ilgili parayla ilgili de e, problemler varmış gibi. Yani yani bu hani e, sizin kazandığınız ya da size gelen düzenli bir para değil. Bu dışarıdan başkalarıyla ilgili, yani mesela kendi ailenizden kalan bir para olabilir ya da evliyseniz eşinizin tarafından ya da eşinizin maaşıyla ilgili bir takım şeyler olabilir. Yani eşten gelecek bir para olabilir ya da ailenizden gelecek. Yani bu size birinci derecede size ait bir para değil. Böyle bir konu var. Ee, belki eşinizin alacağı bir işten ayrılmıştır. Tazminatla ilgili uğraşıyorsunuzdur. Böyle bir konu vardır. Ee, yani çok iyi niyetli davranıyorsunuz bazı konularda, onu söyleyebilirim. İlişkilerle ilgili böyle çok verici misiniz, çok mu iyi niyetli davranıyorsunuz ama bu bir, bir yerden sonra böyle karşınızdaki buna layık olmayan biri ise bu sizi bunaltabilir. Bu sefer de böyle gergin e, tepkiler verebilirsiniz. Yani herkesi böyle olduğu yere koyun ya da fazla fedakarlık yapmayın. Yani şu anlamda söylüyorum. İşte beni sevsin, işte ben işte ilgileneyim, işte şımartayım, işte bana bağlansın gibi bir şey olabilir. E, Koç burcu bunu yapar mı? Yapar. E, el üstünde tutar ama e, bir anda da sizi yere atabilir, yani elini çekebilir ve düşersiniz. Yani ne olduğunuzu anlamazsınız. Böyle bir durum da var. Yani bir Koç burcunun sevgisini suistimal etmemek lazım. Bir de e, samimiyet arar. Yani e, taktik sevmez, e, entrika sevmez, samimiyet arar. E, sanki böyle birisi varsa hayatınızda ama siz de bunu hissediyorsunuz ya işte ben iyi davrandığım için bu iyi gibi, e, bunda o potansiyel yok ama yine de bir, bir şansımı deneyeyim, devam edeyim diyorsanız e, gerçekten sizin düşündüğünüz gibi biri çıkabilir ve hüsrana uğrayabilirsiniz. Yani e, artık boşluktan mı onunla birliktesiniz ya da işte ne bileyim veya evliliğinizle ilgili değiştiğini düşünüyorsunuz. Artık kıymet vermediğini falan düşünüyorsunuz. Yine de böyle bir devam ettirmek istiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. N ya da H harfi birinden haber alacaksınız.
Hane güzel, hanede e, bir göz aydını var. Çok güzel. Güzel bir e, göz aydını, bir başarı, e, hane ile ilgili belki bir değişiklik olabilir. E, bu söz konusu ve e, beklediğiniz parayla ilgili güzel gelişmeler olacak. Bu hani dışarıdan gelecek olan paradan bahsediyorum. Bu size ait gibi değil sanki, böyle işte başkaları ile ilgili bir durum. Bu arada sizin canınızı sıkan ya da işte size haksızlık yapan birinin de böyle bir tepe taklak olduğunu duyacaksınız. Yani hani e, duyunca üzülür müsünüz, üzülmez misiniz bilmiyorum ama ilahi adalet diyeceksiniz. Yani işte o beni zorda bıraktı, o beni bana sıkıntı verdi. Şimdi aynı durumda kendisi diyebileceğiniz bir olay yaşanacak. İlahi adalet yani gerçekten yerini buluyor bazı şeyler hayatınızda. Ee, sizi zor zamanınızda bırakan, sizin zor zamanınızda e, size yardımcı olmayan e, birilerinin belki de size e, ihtiyacı olacak ve bunu yardım isteyebilir sizden. Bu maddi olabilir, manevi olabilir. Hani belki ilişkiniz bile olabilir. Ay özür dilerim ben senin kıymetini bilemedim diyen birisi olabilir hayatınızda. Özel hayatınızla ilgili ya da işte parayla ilgili de olabilir. Bu yakın çevreniz, ailenizden birileri bile ola, olma ihtimali var yani. İşte e, mesafe koyarsınız, anlar kıymetinizi. İş işten geçmiştir ama sanki böyle bir durum var. Siz kendi kıymetinizi bilin. Yani e, kalbi güzel insanlarsınız. E, kendi kıymetinizi bilin. Sevineceğiniz olaylar var. Yani çok mutlu olacaksınız. Beklediğiniz haber varsa geliyor. Bir de böyle resmi kurumlarla ilgili işleriniz de sanki yoluna girecek. Yani beklediğiniz bir olay varsa bununla ilgili e, güzel cevaplar geliyor. E, C harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Yani beklediğiniz kişilerde belki bu harf var. Burada güzel bir gelişme olacak. Ya artık böyle e, hani böyle haklarım yendi, işte bana haksızlık yaptı e, dediğiniz kişilerin e, berbat durumda <laughs> olduğunu görüp tepeden bir onlara bakacaksınız. Bu tepeden bakmak dediğim küçümsemek değil. Yani ben bu uzaktan bir uzaktan aslında tepeden değil de uzaktan bir bakıp e, neler yaşadıklarını e, anlayayım. Çünkü onlar da bana bunu yaşattı diyebileceğiniz durumlar olacak. Yani böyle uzaktan izleyeceksiniz olup bitenlere, e, bu kişilerle ilgili bazı şeyler var, gündemler var.
Hani keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner <laughs> durumu olmuş sanki. Canınızı yakanlardan bahsediyorum. Ha, bir koç burcu olarak siz de yapmış olabilir misiniz? Olabilirsiniz. O zaman tersini düşünün. Ama sanki bu size yapılan bir şey gibi. Ee, Koç burcu burçları pek e, genel söylüyorum bunu. Temiz kalpli olurlar. Yani pek öyle entrikalar, sinsilikler falan pek uğraşmadıkları için sanki çünkü sizde bu, bu rahatlığı gördüğüm için söylüyorum. Yani sizde, sizin hanenizde böyle bir e, güzel bir durum var. Aydınlık, böyle bir uzaktan bakmak insanlara e, böyle bir durum var. Aslında şey de kavga da etmemiş olabilirsiniz. Birkaç kelime söylemişsiniz ama belki şey olmamış. Hani böyle çirkinleşmemişsiniz. İşte ben sana şunu yaparım, bunu yaparım, işte şöyle mi böyle mi, hadi ya da işte yaptığınız iyilikleri söylememişsiniz karşı tarafa. Ee, bir kişi mi, bir, yani başka birileri de mi var bilmiyorum ama sanki böyle aslında böyle kızgınlığınızı belli etmişsiniz. Yani mesafe de koyarak aslında bunu yapmışsınız. Çok da güzel olmuş. Ama artık sizin zamanınız, güzel zamanlar var önünüzde. Ee, ve diyorum ya bazı şeyler ortaya çıkacak. Yani herkes hak ettiğini yaşamaya başlayacak. Sizin canınızı yakanlar da, haksızlık yapıp aldatanlar da artık fatura, fatura ödeme onlara gelmiş. O sıra onlarda artık böyle de olmalı zaten. İlahi adalet gerçekleşecek inşallah hayatınıza sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel kalbinize göre versin Allah. Ee, kalpleri güzel olan koç burçlarına sevgiler. Hoşça kalın.